Benim dünya yalan dünyaymış bacım ya. El alemin karıları bir çantaya ikinci el araba parası verirken ben Tülay Ünlü halimle, lan bu fiziğimle, bu sesimle o dükkanda rezil oldum. Niye? Çünkü Selahattin Çakaler diye tabir ettiğimiz şerefi bozuk yer mantarı bana sahip çıkmadı. Anlıyor musun? Ha ben bugün moralmen dibe vurdum, okey. Ama dibe vururken yalnız vurmuyorum. Selahattin'i de alıyorum. Vallahi. Gidiyorum, bugün karısıyla konuşuyor. Bu arada çok iyi bir dinleyicisin. Türkçeyi anlasan belki bu kadar iyi dinlemezdin.
Avutmaya güne bin ümit verip ağlatıyor sonra hüsranlar gelip. Baştan yarat beni, dertten eleyim, acı bu halime sürünüyorum. Tövbeler dileyip düşsem yoluna, günahım bırakmaz girer koluma. Sonunda kul oldum kötü kuluna, ayaklar altında sürünüyorum. Tövbeler dileyip düşsem yoluna, günahım bırakmaz girer koluma. Sonunda kul oldum kötü kuluna, ayaklar altında sürünüyorum, sürünüyorum, sürünüyorum.
Nereye abla?
İçim sıkıldı biliyor musun? Yani kalbimle görülecek bir hesabım var da onu kapatıp geleceğim bir iki saate. Ya ben de bazen film gibi konuşuyorum ha işte arızaya bağladım. Sevdiğimin evini basacağım o.